Merhaba arkadaşlar, Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, kültürü oluşturan unsurlar maddi ve manevi unsurlar olarak ikiye ayrılır. Buna göre kültürü oluşturan unsurlara iki örnek veriniz demiş. Öncelikle maddi olanlara söyleyelim. El sanatları, mimari, kıyafetler, yemekler olabilir. Manevi de ise din, dil, tarih, gelenek ve göreneklerimiz arkadaşlar. Cevabımızı kısaca bu şekilde yazarak ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru, kültürün gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayan unsurlar nelerdir yazınız demiş. Bu tabii ki tarihimiz, dil, sanat, din, gelenek ve göreneklerimiz arkadaşlar. Cevabımız kısaca bu şekilde. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru, kültürel miras, kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüdür. Tarihi kentler ve dokular, kültürel peyzajlar, anıtsal yapılar, arkeolojik alanlar somut olan kültürel değerlerimizdendir. Somut olmayan kültürel değerlerimiz ise dilimiz, tarihimiz, bayramlarımız, gelenek ve göreneklerimiz gibi unsurlardır. Buna göre bayramlarda yaşattığımız kültürel değerlere örnekler veriniz demiş. Bayramlarda yaşattığımız bu değerlere örnekler arkadaşlar bayram namazlarımız, bayramlaşmalarımız, akraba ziyaretlerimiz, dargınların barışması, ikramlar gibi örnekler verebiliriz. Cevabımızı bu şekilde yazarak dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soru, medeniyeti oluşturan unsurlara 3 örnek veriniz demiş. Medeniyeti oluşturan unsurlar eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi ve ticaret örnek verebiliriz arkadaşlar. 3 örnek demişti. Ben buraya fazla yazdım. Siz bunlardan 3 tanesini seçerek yazabilirsiniz. Beşinci soru, kültür ve medeniyet arasındaki farklar nelerdir? 2 örnek veriniz. Kültür bir millete özgüdür. Medeniyet ise milletler arası ve evrenseldir arkadaşlar. Kültür baskıcı olabilir. Medeniyet ise birçok kültürel değeri kapsadığı için daha esnektir. Kültür toplumu öne çıkarırken medeniyet bireyi öne çıkarmaktadır. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. 6. soruya geçelim. 6. soru, tasavvuf ve halk şairidir. Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Sarıköy'de dünyaya geldiği tahmin edilmektedir. Anadolu'da Türkçe şiirin öncüsü sayılmaktadır. Şiirlerinde ilahi aşk, tasavvuf, ahlak gibi konuları işlemiştir. Tapduk Emre'nin öğrencisi ve damadıdır. Hakkında bilgi verilen gönül eri kimdir? Yazınız. Tabii ki Yunus Emre arkadaşlar. Cevabımız kısaca bu şekilde. 7. soruya bakıyoruz. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Yunus Emre bu şiirinde hangi değerleri işlemiştir yazınız.
Yunus Emre bu şiirde özellikle sevgi, hoşgörü, yardımlaşma ve alçak gönüllülük gibi değerleri işlemiştir. Zaten kısa ve öz bir şekilde anlatmış bunu. İnsanın dünyada kalıcı olmadığını, bu yüzden birbirini kırmak yerine tanışıp dostça yaşaması, sevgi ve işbirliği esas alması gerektiğini anlatır. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. 8. sorumuza bakalım. 8. soru. Hacı Bayram Veli'nin öğretileri İslam'ın temel ilkelerine ve tasavvufun sevgiden yana olan ilkelerine dayanmaktadır. Türkler İslam'ı Hacı Bayram Veli'nin öğretileri sayesinde kendi kültür ve gelenekleriyle bağdaştırarak daha kolay benimsemişlerdir. Hacı Bayram Veli kemale ulaşma, bilgi ve erdem bakımından olgunluk yolunda insanlara örnek biri olarak kabul edilmiştir. Öğretileri ve ortaya koyduğu değerler geçmişte olduğu gibi günümüzde de bizlere yol göstermektedir. Hacı Bayram Veli'nin öğretilerine örnek veriniz demiş. Bunlara örnek olarak kendini bilme, diğerkamlık, tevazu, yardımlaşma, gönül, tevhid, çalışkanlık ve yardımlaşma diyebiliriz. Cevabımız kısaca bu şekilde. 9. soruya bakalım. 9. soru Osmanlı Devleti'nin önemli din alimlerinden biridir. İyi bir medrese eğitimi almış, bilime ve sanata ilgi duymuş, kendini din, tıp ve matematik alanında geliştirmiştir. Hacı Bayram Veli'nin hizmetinde tasavvufun inceliklerini öğrenip ondan icazet almıştır. Fatih Sultan Mehmet'e hocalık yapmış, İstanbul'un manevi fatihi olarak da adlandırılmıştır. Zaten Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un Fatihi ile ilgili bir şeyler söylüyorsa arkadaşlar tabii ki Akşemseddin. Cevabımızı kısaca bu şekilde yazıp son sorumuza geçelim. 10. soru Türk halk şiiri geleneğinin önde gelen temsilcilerinden biridir. Şiirleriyle toplumun büyük bir kesimine hitap etmiş, halkın hislerine tercüman olmuş, Türk halk edebiyatında yeni bir çığır açmıştır. Şiirlerinde yaşadığı, gezip gördüğü yörelerin doğasını görkemli bir biçimde dile getirmiştir. Ayrıca gurbet, sıla özlemi, ayrılık, aşk gibi temalar da şiirlerinde önemli bir yer tutmuştur. Hakkında bilgi verilen gönülleri kimdir yazınız demiş. Şiirleri günümüzde türkü olarak hala söylenmektedir arkadaşlar. Karacaoğlan. Son sorumuzun cevabını da bu şekilde yazıp yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.